Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, Şanlıurfa koşularını tekrar sizlerle beraberim. Sevgili dostlar, gece koşuları gerçekten çok uzun sürecek bir programımız var. Bugün İstanbul, İzmir ve son olarak da Şanlıurfa son koşumuz neredeyse saat 12'de kapanış koşumuz olacak. İkinci altılı ganyanımızın da son ayağı olacak sevgili dostlar. Evet, Şanlıurfa'da birbirinden zorlu koşular var. Ön planda tuttuğum atlar, kazanmasını beklediğim atlar. Bakalım nasıl bir sonuçta elde edeceğiz sevgili dostlar. İnşallah güzel bir sonuçta ayrılırız. Kazanan şanslı kişiler hep beraber oluruz sevgili dostlar. Evet, iki altılımız var. Birinci altılımız 19.45'te start olur. Maiden bir koşu, iki yaşlı İngilizler 1200 metre kumla start alıyor. Çıkan kafayı alıp bitirecek gibi gören bir koşu oluyor. Yani gördüğüm kadarıyla sevgili dostlar. Burada <clears throat> tabii ki kazanmaya çok yakın gördüğüm maidene veda etmesini beklediğim 3 numara Öz Kardeş Necmi Altın'la çok şanslı olur diyorum. Sevgili dostlar, ilk şans vereceğim atım. Tabii ki rakip olarak da burada 1 numara gözüküyor sevgili dostlar. Rakibi de 1 nolu atımızdan yana kullanabiliriz. Halil Polat'la, o da şanslı olur diyorum sevgili dostlar. Urfa'da güzel koşular var. Hem üçüncülük hem dördüncülük de ayrıldı. Son koşusu Adana'ya gitti. Bir çim performansı sergiledi. Maalesef altıncılıkta ayrıldı. Tekrar Urfa'ya gelip bir koşu görecek sevgili dostlar. Yani 3'e zor anlar yaşatabilir. Yanına da bir yazarsak bir rahat bir yarış seyredebilir. 3 ile 1'in arasında geçecek gibi görüyorum sevgili. Tabii ki bunların kötü koşması durumunda 5 numara Ferit Yardımcı'yla yani bir kaba kuma çıkacak. Adana'da o da Maiden'de 1300 metre çimde 6.'lıkla ayrıldı. Ferit'i biliyorsunuz sevgili dostlar, Necmi Altın, Ferit Yardımcı, yani bunlar Urfa, Elazığ mutlaka değerlendirmemiz gereken jokeylerden birileri sevgili dostlar. Tabii ki ön planda 3 kazanmaya yakın rakip 1. Bunun da kötü koşması durumunda da 5 numarada devreye girer diyorum sevgili dostlar. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, ikinci koşumuz şartlı 4 dişilere mahsus yamak 1, 4 ve yukarı Araplar 1800 metre kumla start alıyor sevgili dostlar. İkinci koşumuz gerçekten zor bir koşu bizleri bekliyor. Ama tabii ki bu grubun çok çok üstünde gördüm. O da 2 numara 5-6 gülü olacak. Emrah Emre Akkılıç'la start alacak olan sevgili dostlar kazanmaya yakın diyorum. 2 numarayı sizlere ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım Ayşe Roze olacak. O da 1 numara Mehmet Parlak'la start alacak. Son 3 koşusunu aldanmayalım sevgili dostlar. Yani bu mesafede Şanlıurfa'da 1700 hatta kazanma başarısı gösterdi. Şanslı olur diyorum. 2'nin yanına da biri de ilave edelim. Tabii ki bunların kötü koşması durumunda burası karışır. İsmail Çizik'le 3 numara Rojat Kızı, 5 numara Lizge devreye girebilir sevgili dostlar. Yani yeri olan arkadaşlar da 3'te 5'i de değerlendirebilir kuponlarımızda sevgili dostlar. Yarın bakacağım yani nasıl bir sonuç elde edeceğiz sevgili dostlar. Yani ben de bütçeme göre kuponumu da değerlendirmeye çalışacağım sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kumla start alıyor. 12 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada bakıldığında ilk startında güzel bir ikincilik ayrılığına Şanlıurfa'da şartlı birde 1000 metre kumunda o da apranti arkadaşımız Hasan Altundağ'la kazanma en yakın olan safkan olarak Çınar'ım görünüyor sevgili dostlar. İlk şans vereceğimiz atımız olacak. İkinci atım 11 numara olacak. O da Kurtar Kız olacak. Yusuf Cengiz'le start alacak olan son koşusunu o da Şanlıurfa'da 1100 metre kumunda Maiden'de üçüncülükle ayrıldı. Yani bu iki atın arasında geçecek bir yarış gibi görüyorum sevgili dostlar. Tabii ki bunların kötü koşması durumunda burası karışır. 7 numara Yusuf'un Remzi Doğan'la devreye girebilir sevgili dostlar. Sonradan 12 numara Sami Kaplan'la devreye girebilir sevgili dostlar. Yani bu iki atın dışına çıkarsa burası gerçekten karakolluk bir koşu diye görüyorum. Tabii ki ön planı tuttuğum 2 ile 11, sonradan yer olan arkadaşlar da 7 ile 12 nolu atlarımızı da değerlendirebilir 3. koşuda. Evet, 4. koşumuz şartlı 5, 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre kumla start alıyor. 4. koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor sevgili dostlar. Burada yani kazanmasını beklediğim Halil Polat'la 6 numaralı atımız sevgili dostlar. Son iki koşusunu ölçü almıyorum. Yani Şanlıurfa'da handikap 16 1800 metre kumunda kazanma başarısı gösteren 6'yı yani size aslında banko olarak önereceğim de zor koşu dediğim zaten videomun başında bizleri bekliyor. Yani Rojata pardon arkadaşlar, Mehmet Emin Doğan'la Rojata yani güzel bir Elazığ'da 2000'de 5.lik ayrıldı. Ondan sonra Şanlıurfa'da zaten 2000 metre kumunu şartlı 5'te kazanma başarısı gösterir. Bu mesafeler harika koşular çıkartan Mehmet Emin Doğan'la da kendini 2 numara Rojat A'yı iyi tanıyan Jockey'le de start alıyor. Yani 6-1-2 adım önde, rakibi de 2 numara olur diyorum sevgili dostlar. Evet, 5. koşumuz handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kumla start alıyor. 16 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada 2 ata kadar yer vereceğim. İlk şans vereceğim atım Ferit'le gerçekten çok çok uyum sağlayan Smart Robin gibi güzel bir orijinden geliyor. Tam kum orijini sevgili dostlar. İki koşusunda bu mesafede 1400'ü Şanlıurfa'da kazandı. Sonra yine şartlı 3'ü Şanlıurfa'da kazanma başarısı gösteren Ferit'le de kazanmaya çok yakın diyorum. Erken gelen Nisan'ı 4 numara sizlere ilk şans vereceğim atım olacak sevgili dostlar. Hatta banko bile denir ama burada bir attan çekiniyorum. O da Geyikli Necmi Altın'la 4 sefer koşup ikisinde kazanma başarısı gösteren Şanlıurfa'da 1300'de ikinci, son koşusunda 1200'de de üçüncülükle ayrılan 1400'de zaten bu mesafede iyi koşacağını düşündüğüm Geyikli'yi de rakibi olarak 6 numarayı da sizlere öneriyorum. 4-1-2 adım önde, rakipte 6 numara olur Geyikli Necmi Altın'dan sevgili dostlar 5. koşumuzda. Evet, 6. koşumuz Maylen 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kumla start alıyor. 12 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, bir ekürümüz var. 2 ile 4 nolu atlarımız ekür olarak start oluyor. Tabii ki ilk şans vereceğim atım 2 ekürde de birinde Necmi Altın, birinde Ferit Yardımcı ile start alan ekürlere ilk şans vereceğim atım 4 numara sevgili dostlar. İkinci atım 6 numara olacak. O da güzel bir orijinden geliyor. Remzi Doğan'la ilk defa start alacak olan bir Kabakum performansı seyredeceğiz. Adından söz ettirebilir. Sonlarda 6'yı da mutlaka kuponumuza ilave edelim sevgili dostlar. Üçüncü atım 3 numara Çetebaşı olacak. O da ben de sevgili dostlar sürprize imza atabilir diyorum. Halil Polat'la mutlaka kuponumda yeri olması gereken atlardan biri olacak. Üçü de kuponumda yer vereceğim. Son olarak da 12 numara sevgili dostlar Hasan Altundağ'la start alacak olan 12'yi de kuponumda yer vereceğim sevgili dostlar. Yani sıralamam 4, 6, 3 ve 12 nolu atlar benim için yeterli olacak 6. koşuda.
Evet, 7. koşumuz şartlı 3. 3 yaşlı Araplar 1300 metre kumla start alıyor. 11 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Gerçekten çok zor bir koşu, bombalık bir koşu sevgili dostlar. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. İlk şans vereceğim atım 3 numara Neco Neco, gerçekten kazanmaya yakın görüyorum bu mesafede. Harika bir koşu çıkarttı ve kazandı sevgili dostlar. Menderes Avşar'la da bir adım önde tutuyorum 3 numarayı Neco Neco'yu sevgili dostlar. Rakip olarak da 1 numara Dicle'nin kızı Ferit Yardımcı'yla şanslı olur diyorum. 3. safkanım da 9 numara İsyanım Remzi Doğan'la da o da şanslı olacağını bir ikinci, üçüncü şanslı olacak atım da 9 numara olacak Şanlıurfa'da, o da 1300 metre kumunda güzel bir koşu çıkardı Ferit Yardımcı'yla. Şimdi Remzi Doğan'la start alacak olan 9 numara İsyanımı da mutlaka kuponumuza ilave edelim sevgili dostlar. Yani sıralamam 3, 1 ve 9 nolu atlar olacak. Tabii ki bunların kötü koşması durumunda 2, 5 ve de 6 nolu atlar da devreye girebilir sevgili dostlar. Yani değerlendireceğimiz atlar ilk başta tabii ki 3, 1 ve 9, sonradan 2, 5 ve 6 da devreye girebilir diyorum 7. koşuda sevgili dostlar. Evet, 8. koşumuz handikap 14. 3 ve yukarı İngilizler 1700 metre kumla start alıyor. 17 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. 9 ile 15 nolu atlarımız ekürü olarak start alıyor 8. koşuda sevgili dostlar. Evet, burada kazanmasını beklediğim 6 numara 100 atlı olacak Emre Akkılıç'la start alacak olan son iki koşusuna da bayıldım. Şanlıurfa'da 1800'e ikinci, son koşusunu Şanlıurfa'da da 1800'e kazanma başarısı gösteren Emre Akkılıç'la 5 kere koşup birinde kazanmıştı zaten. Apranti arkadaşımız da 6 numara 100 atlıyı yani 1-2 adım önde tutuyorum, kazanmaya çok yakın diyorum sevgili dostlar. Tabii ki bunun da kötü koşması durumunda biliyorsunuz. Yani ne güzel atlar var. Yani çıkıp hatta fark atmasını beklediğimiz atlar birdenbire duruyor. Neredeyse tabelanın içinde bile göremiyoruz. Tabii ki o koşulardan biri de olabilir diyorum. Bunun kötü koşması durumunda devreye girecek olan atlarımızda 11 numara Arbedaş'ta olur. Sami Kaplan'la sevgili dostlar. Sonradan 15 numara Ekürler bomboş kiloyla şanslı olacak gördüğüm atlar olacak sevgili dostlar. 6 numaramız 1-2 adım önde, banko bile denenebilecek bir atımız. Kötü koşması durumunda 11 ile 15'te devreye girebilir diyorum sevgili dostlar 8. koşumuzda.
Evet, 9. koşumuz handikap 15, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kumla start alıyor. 16 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada 4 ata kadar yer vereceğim. İlk şans vereceğim atım 2 numara Kılavuz Ağası olacak Ferit Yardımcı'yla. İkinci safkanım 1 numara Emre Akkılıç'ta start alacak olan 1 numara Dallıcalı'yı da kuponumda yer vereceğim. Üçüncü atım 6 numara Sultan'dan sevgili dostlar Ersin Kılık'la start alacak olan 6'yı da kuponumda 3. atım olarak yer vereceğim. Son olarak da Yusuf Cengiz'le Aprant arkadaşımızla start alacak olan 7 numara Çelik Şah'ta kazanmasını beklediğim atlardan biri. Sıralamam 2, 1, 6 ve 7 nolu atlar benim için yeterli olacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan Şanlıurfa yorumlamam buydu sevgili dostlar. Ön planda tuttuğum atlar ve de devreye girecek atlarım, yani kazanmasını beklediğim atları sizlerle paylaştım. İnşallah güzel bir neticeyle ayrılır. Kazanan şanslı kişiler hep beraber oluruz. Herkese bol kazançlı bir gün geçirmeniz dileğiyle Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şansınız daima yanınızda olsun sevgili dostlar.